Herkese merhaba arkadaşlar. Dilan babasının dayak yediğini öğrendi. Dilan her şey için Baran'ı suçlayacak. Baran her şeyi yapanın Azade olduğunu anlayacak. Baran Dilan'ın gözyaşlarına dayanamayacak. Dilan Baran'a daha önce kendisini özgür bıraktığını hatırlatacak. Baran Dilan'ı babasını görmesi için izin verecek. Baran Dilan'a herkesin iyiliği için babasıyla vedalaşmasını söyleyecek. Dilan Seyit'e bir daha kendisini aramamalarını söyleyecek. Hasan Kudret Bey ile konuşurken Baran gelecek. Baran Hasan'ın Ayten Hanım'ı öldüren gerçek katil olduğunu öğrensin. Kötüler hak ettiği cezayı çeksin ve Dilan ile Baran artık mutlu olsun. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Baran Hasan'ın konuşmalarını duyacak. Ama Hasan her şeyi açık açık konuşmadığı için Baran sadece Hasan'dan şüphe edecek. Seyit ve Dilan gözyaşı dökecek. Dilan ailesini korumak için Dilan ailesiyle tüm ilişkisini bitirdi çünkü. Maalesef Dilan ve Baran arasında filizlenen aşk yeniden kayboldu. Dilan ve Baran ayrı ayrı acı çekecek. Baran Dilan'a herkesin içinde kötü davranmıştı. Dilan bu duruma çok üzülmüştü. Baran daha sonra davranışının nedeninin Dilan'ı korumak olduğunu söyledi. Ama Baran'ın davranışı Dilan'ı kaybetmesine neden olacak. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.